Allah insanlara iyilik duygusunu verdiği için mi iyi olurlar yoksa sonradan kendileri mi başarırlar?
Bak güzel yüzüm, doğrusunu söyleyeyim. Ben daha annemden doğmadan burada oturuyordum. Şu an konuşuyordum. Kaderin gösterdiği ne varsa milimi milimine yapıyorum. Bak aksine yapamam. Sen de kaderin gösterdiğini milimi milimine yapıyorsun. Aksine yapamazsın. İyilik yapacağımız tam net belirlenmiştir. Onu yaparız. Şeytan falan hepsi olayın mantık kısmıdır. Yani mantığa uysun diye Allah yaratır. Yani tamamını Allah yaratır. Şeytan, nefis, işte melekler, şu bu falan sayıyoruz ya. Şu bu demeyeyim de Allah affetsin. Sadece Allah vardır. Onların hepsi tecellidir. Yani tecelli görüntülerdir. Ve o ne diyorsa o olur. Mesela münafık yaratıyor. Adamlar işte ahirette bakacağız. Cehennemin ertte oturuyor. Ama ölü. Bildiğin ceset ölü yani. Yani mezardan adam kemiğini almışsın düşün. Ona bir ses verdiğini düşün. Aynısı. Hiç farkı yok. Allah'ın dediğinin dışında hiçbir şey olmuyor. Yani Allah dediği için şu an ben konuşuyorum. Yani. Ve hangi kelimeyi nasıl vurgulayacağım? Ses tonuma varıncaya kadar ayarla. Benim ses meydana getirmem mümkün değil. Yani madde değilim ki yapayım. Yani asla yapamam. Madde de olsam yapamam. Ya böyle bir şey olmaz.